Türkiye ve Türk halkının geçmişte çeşitli zorluklar ve sıkıntılar çektiği ve bu zorlukların hala bazı etkilerinin devam ettiği anlaşılmaktadır. Bu durumdan kurtulmanın yolu, geçmişte yapılan hataların farkına vararak bu hataları tekrarlamamak, gelecekte daha iyi bir Türkiye için mücadele etmek ve tüm Türk halkının birlikte hareket etmesidir. Unutulmaması gereken bir nokta da, dış güçlerin Türkiye'yi kontrol etmeye çalıştığıdır ve bu nedenle de Türk halkının dikkatli olması ve bu tuzaklara düşmemesi gerekmektedir. Buna özetle, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünden sonra, Türkiye Cumhuriyeti üzerinde dış güçlerin güçlenmesine ve her yerine sızmalarına neden olan olaylar meydana geldi. Bu sayede, kendilerine tehlike olabilecek herkesi engellemeyi ve kendi istedikleri kişileri iktidara getirmeyi amaçladılar. Ayrıca, Türk halkına milliyetsizlik zehri enjekte ettiler ve halkın derin uykuya dalmasını sağladılar. Milenyum çağına geldiğimizde, bir dönüm noktasına ulaşıldı ve kapkara bir döneme girdik. Türkiye, ciddi bir gelecek kriziyle karşı karşıyadır. İktidarı elinde bulunduran rejim, halkın öfkesini körükleyerek sürekli kavgalara yol açmaktadır. Gençler, bu durumdan bıkmış ve değişime ihtiyaç duyulduğunun farkındadırlar ancak o kadar ayrıştırılmış, kavga ettirilmiş, bölünmüş ve parçalanmışlardır ki, hep birlikte topyekün bir mücadele başlatamamaktadırlar. Mevcut partiler ya yeterince sesini duyuramıyorlar ya da zaten dış güçlerin kontrolünde oyuncak olmuşlardır. Gaflet uykusu adı verilen bu uyku, bildiğimiz uykudan farklıdır. Bu, zulüm uykusudur ve bu uykudan uyanmak kolay değildir. Bu uykudan uyandırmak insan işi değildir. Bu uykuyu uzakta arama çünkü uzak değildir. Türkiye ve Türk halkı, canım dediğimiz insanlarımız da dahil olmak üzere, bu uykuya dalmıştır. Bir zamanlar, haktan tapan milletimdi istiklal, şimdi ise haktan uzak milletimizde izmihlal olmuştur. Uyanış, dirilişten önce başlar. Uyan, ataların izler seni. Mustafa Kemal bekler seni. Onlar, seni tutuklamak, öldürmek veya sürgün etmek çıkarmak için tuzaklar kuruyorlardı. Ancak Allah da tuzak kurmuştu. Ve Allah, tuzak kuranların karşılık verenlerin en hayırlısıdır. İnkar edenler, seni tutuklamak, öldürmek veya sürgün etmek için tuzaklar kuruyorlardı. Ancak Allah da tuzak kurmuştu. Ve Allah, tuzak kuranların karşılık verenlerin en hayırlısıdır. Eksi Enfal Suresi 30 ayet. Bedelini ödemediğin davanın, kaybedeceklerinin listesi çok uzun. Önemli olan, doğrudan yana olmak ve mücadele etmektir. Unutma, Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Allah doğru yolda yürüyenlerin emirlerine uyanlar daima yardımcısıdır. Bir kurtarıcı beklemeyin, bu görev hepimizin.